Cezai müeyyidesi var. Tamam abi. Bak, cezai müeyyidesi var. Biliyorsunuz ama yani yanlış. Nerede zabıta?
Ön tarafımızı boşaltalım.
Nerede zabıta? Hayır, zabıta da kapalı yerde sigara içiyor.
Zabıta nerede?
Söz versin diye bir şey yok ya oğlum.
Ön tarafı boşaltalım.
Göstere göstere terbiyesizlik yapıyor. Yani zabıtalarınız hemen gidip onun elinden sigarayı almışlar. Fark etmez.
Hadi beyler. Evet, ön tarafı.
Müessesesi falan yok. Bunlar olduğu anda girecekler, hemen müdahaleyi yapacaklar. Yani bak orada şimdi oturuyor terbiyesiz. Cumhurbaşkanı söylüyor, hala içmeye devam ediyor.
Tam yeter çekti ya.
Devam edin kültür merkezinin önüne doğru. Hadi arkadaşlar. Kültür merkezinin önüne doğru geçelim. Arkadaşlar.